Merhaba arkadaşlar, ee, tekrardan YouTube kanalımda e, hoş geldiniz. E, son videomun üstüne yine bir Ramazan dolayısıyla bir, bir buçuk ay geçmiş olabilir. E, tam kafamdaki şekilde bir düzen oturtturamadım. İnşallah bu videoyla tekrardan bir düzen e, yapmış oluruz. E, bir periyoda gireriz. E, bu videoda Karekod'la alakalı kurduğum e, şirketi e, nasıl kurdum, neler yaptım, ne gibi hatalar oldu, nerelerde tıkandım, e, nasıl kapattım, e, bununla alakalı biraz daha detay bilgi vereceğim. Hemen hemen pandeminin arkasına e, Turkuaz Medya'da ben çalışırken pandemi Mart ayına girmişti. bir e, Haziran'a kadar <clears throat> dışarıda işte şehir dışı değişiden bir yere gitmek falan yasak olmuştu. O süre zarfında evde e, İstanbul'da biliyorsunuz e, hemen hemen bir buçuk saat e, gündüz yol, iki buçuk saat e, dönüş yolu. üç dört saatim yolda gidiyordu. Tabii yolda giderken stresli olduğun için beyin çok fazla sağlıklı bir şey düşünemiyor. Daha çok hani kafa e, dağıtmak için bir şeyler dinliyorsun, müzik dinliyorsun vesaire ya da kitap okuyorsun şeklinde. E, ama evde olduğum zaman kafam olarak kafamda bir şeyler üretmeye başlamıştım. Tabii pandeminin getirdiği bir e, fırsat da vardı bazı e, sektör ve alanlar için. E, o alanlardan birini görmüş e, bulundum. E, işte temassız e, bir şeylere dokunmadan telefonuyla, yani telefon artık herkesin kişisel bir e, kullanım e, teknolojisi ürünü. Bir başkasıyla onu paylaşmıyorsun. E, burada telefonda işte direkt kare kodla e, okuyarak e, restorandayken menüyü görebilme, e, menüyü görebilme. Bu menü e, üzerinde işte istediğin ürünün fiyatını, detayını vesaire e, görebilme. Hatta belki masaya bunu sipariş edebilme. E, evdeysen eve sipariş verme, işte e, teslim almaya gitme paket halinde gibi e, seçenekler e, yurt dışında e, kullanılmaya başlanmıştı. Bunun fırsatını görerek e, tabii bizim içeride de bazı hemen e, bununla alakalı e, girişimler olmaya başlamıştı. bir Haziran itibariyle ben de e, bunu düşünmeye başlamıştım. Memleketime o bir Haziran'da oto e, şehirler arası yollar açıldığında memleketim Manisa Kırkağaç'a geldim.
E, hemen e, H T M L, P H P, C S S, işte MySQL, e, bununla alakalı bilgim vardı. Kendim e, Android, e, iOS geliştiricisi, mobil geliştiricisi olduğum halde Turkuaz Medya'da özellikle iOS geliştiricisi olduğum halde bu alanda da bilgi sahibi var, e, edinmiştim kendim daha önce. <clears throat> Hemen e, hızlı bir şekilde bir veri tabanı oluşturup, işte e, accountlar oluşturup, e, işte menü oluşturup e, bir tane e, P H P, e, H T M L, C S S ile alakalı iki sayfalık bir e, web site gibi bir şey oluşturmuştum. Çünkü karekodun e, mantığı işte bir link var. O linki karekodda okuyorsun ve sana bir web sa-, e, sayfasına yönlendiriyor. Onu da mobile responsive, responsive şekilde, burada da Bootstrap teknolojisini kullanarak iki sayfalık ana sayfa ve ürüne tıkladığınız zaman detayı gören hemen altı saatte bir ürün geliştirmiştim. Burada hani, e, altı saatte ürünü geliştirmek çok önemli arkadaşlar. Çünkü, e, hani ben Turkuaz Medya'nın içerisindeyken birçok, e, böyle fikirler geliştiriyorum. İşte sürücü kursu uygulaması, İngilizce ile alakalı bir şeyler, işte çok daha önceleri sinema uygulaması, işte, e, kişisel gelişimle alakalı işte ilk çıktığında Android'de iki sıfırla hayata başladığım zaman, e, Kigem diye bir uygulama çıkartmıştım. Zinciri kırma şeklinde hedefleri belirlediği uygulamalar oluşturmuştum. Yani bunların hepsinde altında yatan şey, e, Minimum Product M V P üzerinden, e, açılımı da budur. E, Minimum Product Variable, yani en az özellikle ürünü ortaya çıkartmak. Yani bir fikriniz var. Bu fikri hayata geçirmek istiyorsunuz ve bunu en hızlı bir şekilde, en basit şekil haliyle bunu hayata geçirip ve bunu, e, insanlara sunmanız lazım. Hedef kitleniz kimse? Müşteri. Ben de altı saat içerisinde bu uygulamayı yazmıştım. Gece, akşam bir başlamıştım. Sabaha kadar altı saatte bu uygulamayı yazdım. Sabah yatıp kalkıp, e, öğlen vakti gibi hazırlandığım zaman, e, pastaneye gitmiştim. Kırkağaç'taki Botanik Pastane diye bir pastane vardı. Sahibini de tanıyordum. E, benim gibi Enes diye bir arkadaştı. Gittim ona gösterdim. Dedim abi böyle böyle bir şey yaptım ben. E, bunu kullanır mısın? Onda da bildiğim için beş altı tane masası olduğunu, altı tane de gittim kırtasiyeden hemen karekod çıkarttım. Ben böyle bir şey yaptım abi. Elimde karekodlar, onu da A dört kağıdına basmıştım. Bunu dedim masaya koyarsın. Üniversite öğrencileri gelir. Burada da iki yıllık üniversitede vardı. İki üniversite öğrencileri gelir. Telefonda bunu okuttuğu zaman senin pastanedeki çayın, kahven, e, poğaçan, simidin kaç paraysa bunu görür. E, masanda bunu, e, söyler. Hani fiyatı görür.
Kahveyi görür, e, poğaçayı, simiti görür vesaire, pastayı görür. Hani bu şekilde e, bunu oluşturmuştum. Yani al, al, içinde çok fazla, çok az ürün vardı. Dedim bunu kullanır mısın? Bu ücretsiz. Hani altı ay bunu dedim ücretsiz kullan. üç ay, altı ay, bir yıl. Hiç fark etmez. E, ben ilk iş yerim e, F I T, e, ilk iş yerim Infonomi Teknoloji'de çalışırken bizim yatırım şirketi F I T Solution'dı. Ahmet Bilgen vardı. Allah razı olsun. E, Koray Gültekin vardı. Soy ismi Koray, Koray Gültekin sanırım. Koray Bey vardı. Soy ismi yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok iyi insanlardı. Onlardan çok şey öğrendim. F I T Solution da hemen hemen benzer bir şekilde e, iş yapmaya başladığı zaman çok büyük firmalara e, uzun yıllar ücretsiz hizmet vermiş. Mesela Coca-Cola gibi, Shell gibi. E, artık Pepsi var mıydı hatırlamıyorum. İki büyük şirkete ücretsiz, yani belki bir yıl, belki birkaç yıl hani ürününü ücretsiz bir şekilde veriyor. Ama başka bir şirkete giderken ya bak benim ürünümü Coca-Cola kullanıyor, Shell kullanıyor e, gibi e, onu kendine reklam yapabilmişti. Yani bu çok önemli. Hani bir işi hızlı bir şekilde yapıp piyasaya sürdünüz, e, ilk müşterinizi e, buldunuz ve ilk müşterinizi bedavaya verdiniz ve bir başka müşteriye giderken bakın benim kul-, e, şeyimi, ürünümü bu e, kişi kullanıyor. İşte datası bu. E, şu kadar kişi giriyor, şu kadar şu şunu yapıyor, işte artık sallıyorum siparişi veriyor, onu yapıyor, indiriyor, görüntüleme alamıyor, tıklama var. Mesela her şey var. Ürününüz var ya da oyunsa oyunu kullanıyor gibi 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 elinizde data var. Yani önemli olan zaten sizin ürününüzü geliştirmek için birinin onu kullanıp, e, size feedback vermesi. Ben de Botanik Pastane'den bu geri bildirimi almıştım. E, o geri bildirimle beraber ben uygulamayı geliştirmeye devam ettim. üç ay boyunca Haziran, Temmuz, Ağustos İstanbul'a geri dönene kadar ben uygulamayı geliştirdim. Eylül ayında İstanbul'a döndüğümde de hemen İstanbul'da Lost Garden diye Maltepe'de oturduğum, e, mahallenin içerisinde bir kafe vardı. Hemen kafeye gittim. Ya dedim böyle böyle ben bir tane, e, böyle şekilde bir uygulama geliştirdim. Artık uygulama dedim. Projem var. E, bunu kullanır mısınız? Dediler evet kullanırız. Sizin kaç tane mas-, masanız var? otuz kırk tane, elli tane masamız var. Hem bahçede hem içeride hem terasta. Hemen, e, printer'ımdan, e, güzel bir tasarımla kare kodları bastım. Hemen P V C kaplama makinesi aldım. Bak bunlar hepsi bir yatırım. E, P V C kaplamasını aldım. Ondan sonra giyotin palayı aldım. A dört şeklinde böyle basabilmek için güzel bir şekilde. E, onları aldım. otuz kırk tane, elli tane kare kodu oluşturup ben bu adamlara bunu verdim.
Aylığı kaç para? O zamanın parasıyla elli lira, yüz lira. Hatta fiyatı yüz lira ama şu an yüzde elli indirim elli lira. Ee, ilk yani bir ay bunu kullan. Bir ay ücretsiz hatta. Bir ay ücretsiz. Ondan sonraki ay e, para verip kullanacaksın. Yani ilk ay e, bedava. Sonraki ay kullanmak için e, fiyat ödüyor. Ya da şöyle düşünebilirsin. Kullan, para öde e, gibi bir şey. E, o şekilde ben memnun kalırsam paranı öde, devam et. O şekilde ben Lost Garden'ı bağladım. Ondan sonra Tadı Bafra diye başka bir tane e, Maltepe'nin e, Maltepe Camisi'ne doğru e, bir kafe vardı. Yine oraya gittim. Sonra arabayla dolaşıyorum. Bu kafeye girdim. Kendime kartvizit gibi bir şey de yaptım bu şekilde. Hani girdiğim yere kartvizitimi bırakıyorum. Hatta o zaman ilk yaptığımda kartvizit değil de e, kare kod gibi bir şey yapmıştım kendim. Bir broşür gibi bir şeye basmıştım. İçinde kare kod var. İşte dene, e, e, Botanik Pastane'nin şeyi. E, artık o benim için demo e, olmuştu. E, onu okuttuğun zaman demoya gidiyorsun şeklinde. Tabii bir yandan uygulamayı geliştiriyorum. İşte ana sayfa ve detay sayfası varken işte kategori sayfası ekliyorum. Yani orada e, işte pastalar diye girdiğin zaman içine kategori olarak pastalar girdiği zaman işte çikolatalı pasta, öyle pasta, böyle pasta, işte içeceklere girdiğin zaman çay, kahve falan filan, soğuk içeceklere girdiğin zaman işte maden suyu, limonata, su neyse kategorilerin olduğu, ondan sonra yorumların olduğu, ondan sonra mekanla alakalı fotoğrafların olduğu, e, ürünün altına yorumu yapmak dışında direkt mekanla alakalı yorumunu yapabildiği, işte sepetin olduğu, e, giriş ve kayıt işlemlerinin olduğu, panelin olduğu, hani bir yandan uygulamayı geliştiriyorum. Tabii feedbackleri alarak geliştiriyorum. İhtiyaçları binaen geliştiriyorum. İnsanlar kullanmaya devam ettikçe geliştiriyorum. Para kazanmaya devam ettikçe geliştiriyorum. Hani bu çok önemli. Yani ben bugün oturayım bir yıl boyunca kodu geliştireyim, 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 geliştireyim. Bir yılın sonunda çıkayım ben bunu satayım. Bu olmaz arkadaşlar. Yani yaptığınız şeyi hemen satmanız lazım. Hani eğer e, tabii farklı yöntemler de var da hani benim çıkış noktam buydu. Yani beni motive eden şey bu. Yaptığım şeyi ben satabiliyorsam, yani bir defa sattıysam ikinciyi de satarım. İkinciyi sattıysam üçüncüyü sat-, satarım. Yani oradan bir e, para akışı olursa o para akışı beni motive ediyordu. Yani benim motive ediş tarzı buydu. Ya bununla alakalı zaten bir şey de var. Literatürü de var. Yani e, adamlar M V P'yi çıkarmışlar yani. Niye? E, işte en az özellikle ürünü geliştir, piyasaya sür. Yani feedback al, ona göre uygulamanı, projeni geliştirmeye devam et şeklinde bu e, literatür gitmiş. Yani burada bir e, yol var yani. Bir, birileri Amerika'yı keşfetmiş. E, bu keşfedilmiş Amerika'yı yolundan sen de gitmen lazım. Yani bu yöntem kafana yattıysa bu şekilde projeni geliştirebilmen lazım, ilerleyebilmen lazım.
E, ilk ödemeyi almaya başladığımda da hani dedim ki e, bir şeyleri düzgün yapacağım. Yani artık yani bu zamana kadar birçok şey denemişim. Artık hani bir şey e, biraz daha hani bir şeyin ruh haline kendimi girmem lazım. E, ya psikolojik olarak kendimi bir yola sokmam lazım. Artık evet bir yola girdim. Bu yolun sonu artık benim için başarı olması lazım diyerekten hemen e, Mükellefçi üzerinden. Mükellefçi da F I T Solution'da e, Okan diye bir arkadaş vardı. Bizim gibi bilgisayar mühendisiydi. E, o F I T Solution'da devam ederken orada bir ürün artık fikir olarak bu hayata geçti. E, o Ahmet Bilgen ve Koray Bey'in desteğiyle, yatırımıyla o şirketi kurdu. E, böyle şahıs şirketi kurmak isteyenlerin işlerini kolaylaştıran bir e, sistem. Hala hayatta ve e, büyüdü, yurt dışına açıldı vesaire. Mükellefçio'dan ben de şirketimi kurdum. Fatura kesmeye başladım. Yani fiyat para aldım. İnsanlara fatura kesiyorum. İşte masraf yaptığım e, masrafları gider gösteriyorum vesaire. İki tane restoran bağlamışım. Üçü, dördü, beşe geçmişim. Bu şekilde ilerliyorum. Yani e, tabii ilerleme küçük e, ama hani kafamda da şöyle bir şey var. İşte hemen hemen bin tane lokasyon var Türkiye'de. İl ve ilçeleri baz aldığın zaman dokuz yüz küsur da binde. Her il ilçede bir kişiyi bağlasam, bir yeri bağlasam bin tane mekan yapar. İstanbul'da otuz beş bin tane e, bu şekilde restoran, kafe, e, otel resepsiyonu artık ne dersen yer var. E, kullanım alanı olarak olabilecek. E, bunlardan işte yine aynı şekilde bin tanesini bağlayabilirsem, yani sadece İstanbul için değil, Türkiye için de bin olabilir, İstanbul için bin olabilir. Yani birinden birini başarabilmem lazım. Yani kestiğim fiyat yüz, e, yüz lira ama yüzde elli indirimle elli liradan fatura kesiyorum. Yani burada ben maksat sürümden kazan hesabı. Yani otuz kırk kişiye e, yani bin lira fatura kesersin aylık. E, kırk bin lira alırsın, kenara çekilirsin, Allah bereket versin dersin. Ben bunu istemedim. Yani, yani benim fiyat uygun olsun, herkes kullansın. Yani bugün mesela e, yine aynı şekilde YouTube platformu ücretsiz kullanıyoruz ama adam bir yerden para kazanıyor. Yani benim mantığım da buydu. Bir sistem yapayım, yapayım, bir ekosistem yapayım. İşte e, restoranları bu işin içine dahil edeyim. İşte yani Getir'in bugün yapmak yaptığı şey yani. Tamam mı? Adamlar bugün e, devam. Tabii e, eleştirilecek çok şey de var. E, mesela e, Getir için vesaire ama hani e, bir ekosistem kurabiliyorsan, bu insanları buraya bağlayabiliyorsan e, ve buradan insanların bir şekilde para kazanmasını sağlayabiliyorsan e, bununla beraber şey e, yani büyürsün. Hani ben de bunu amaçladım. Küçük küçük e, insanla e, işletmeleri dahil edeyim. Ondan sonra büyüyeyim. E, sayıca olarak büyüyeyim düşündüm. Tabii üç, beş, on, kırk derken e, bir yere kadar büyüdüm. Ama bir yerden sonra işte e, ne yaptıysam e, ilerleyemedim.
Tabii beni motive eden şey de paraydı. Dedim bir şekilde parayı e, arttırabilirsem işte reklam yaparım, onu yaparım, bunu yaparım. Ee, böylelikle hani işi biraz dallandırmaya çalıştım. İşte farklı şeyler eklemeye çalıştım. Modüller eklemeye çalıştım. Yani biraz yer, yer, restoran dışında da çıkmaya çalıştım. Dedim ki farklı şeyleri de ekleyeyim, buraya dahil edeyim. Yani burası bir ekosistem olsun. Bir e, hani modüler bir sistem olan bir proje olsun. Hani isteyen restoran da dahil olsun, otel de dahil olsun, o da dahil olsun, bu da dahil olsun. Bu belki sonradan eleş, eleştir baktığım zaman bir yani yanlış bir şeydi. Yani çok dağılmak öne doğru bir şey değil yani. Yani tek bir noktaya odaklanmak çok iyi arkadaşlar. Yani damla bir yere aktığı zaman, uzun süre aktığı zaman orayı deliyor ya mesela o hesap. Yani bir şeye odaklanmak lazım. Tabii olmuyorsa da do, yani erken zamanda bunu bırakmak lazım ki olmadığını da kabul etmek lazım. Biraz dinlenmeye çekilmek lazım. Bir başka girişim ile tekrardan yola çıkmak lazım. Yani eğer içinizde girişimci ruhu varsa, bir şeyleri kendiniz başarmak, kendi tırnaklarınızla kazıyıp da ilerlemek istiyorsanız yani yönteminiz, yolunuz bu olması lazım. Ben de uzun süre hani e, müşteri sayısını arttırmak için çok şeyler denedim, yöntemler denedim. Yani dedim ki yani farklı lokasyonlar var. Her lokasyonda bir tane temsilci bulayım. Atıyorum yüz lira, elli lira alıyorum ya. elli lirasını da o alsın, elli lirasını ben alayım. Bu şekilde işletmeyi bağlayayım. Yani ilk yılın parasını içinde aynı şekilde yıllık mesela e, yüz liradan bin iki yüz elli liraysa, bin iki yüz liraysa dokuz yüz lira alıyordum mesela. dokuz yüz lirayla bu işi yapayım. Ee, işte onun da bir kısmını temsilciye vereyim. Zaten restoranı bağladıktan sonraki iki yıl e, o kişiyle alakası kalmayacak. Yani ilk defa iş, e, işletmeyi bana bağladığı için yüzde elli bir kar vereceğim ama ondan sonraki sene için artık işletme benimle alakalı içeride olduğu için bir para alamayacak diye hani e, uzun vadeli bu şekilde stratejiler geliştirdim ama arttıramadım müşteri sayısını. Daha sonra dedim ki yatırımcı bakayım. Ee, bir iki e, Orhan Bayram vardı. Turkcell'den iletişim kurduğum, e, daha önceden de iletişimi olan kişiye. O da Turkcell'den ayrılıp kendi şirketiyle alakalı e, bir yatırımcıları bir araya getiren bir e, projesi vardı. Onunla alakalı ismini hatırlayamadım şu an. E, öyle bir ofis vardı. Randevu istedim. Ofisine gittim. Tabii ofisine gittiğimde de e, bazı şeyleri e, yatırımcıya anlatır gibi anlatmaya çalıştım. Ama burada da bazı şeyler e, bana set oldu. İşte bunlardan biri e, şirketin ismi Developer Kitchen'dı bende. İşte burada ismi e, düzgün e, seçemediğimi düşündü. Çünkü esnaf adam Developer Kitchen'ı söyleyemez bile. Orada daha basit bir şey bulman lazım falan filan dedi. E, ve anlattığım e, şekliyle projeyi çok e, böyle yatırımcı noktasında şey görmedi. Yani bunu başkası da yapıyor, başkası da yapıyor. Hani senin spesifik bir şey yapman lazım tarzında e, bir yaklaşım oldu. Biraz da benim hevesimi kırdı. Ya evet, spesifik bir şey yok. Yani başkasının yaptığı şeyi de yapıyorum ama benim buradaki yapmak istediğim şey ucuz yapayım ben bunu. Herkesi bağlayayım. Herkesin işi görülsün. Yani bunu atıyorum yüksek fiyata yapan da var ama ya da benim fiyata yakın yapan da var. Ben en aşağı fiyatta bunu yapayım. E, müşteriyi bağlayayım. Müşteri ondan sonra e, bundan e, karlı bir şekilde kullanırsa sonraki yıllarda yavaş yavaş fiyatı arttırayım gibi bir düşünce vardı. Benim burada maksat istediğim network yani. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bir iş yapı-, yapıyorsanız network'ünüzün olması çok önemli. Yani kitleye kolay bir şekilde ulaşabilmeniz çok önemli. Yani bu bugün YouTube, yarın işte bugün YouTube, Twitter, TikTok, Instagram ne derseniz deyin. Yani elinizin altında bir kitle olması lazım. Yani kitleye oynayabilmeniz lazım. Yani bir bir şey yazdığınızda bunu yüz binler görüyor olması lazım. On binler, yüz binler görüyor olması lazım. Ya ben böyle bir şey yaptım. Bunu size at, a, işte anlatıyorum, açıklıyorum, duyuruyorum. Yani buna bir kullanır mısınız? Bir bakar mısınız? Bir geri dönüşünüz olabilir mi? Vesaire. İşte bunu işletmenizde kullanıp da para öder misiniz? Yani bu bunları feedback olarak alabilmek lazım. Bu yüzden de kitle lazım. Yani bu kitleye eğer elinizin altında yoksa buna para ödüyorsunuz reklam için vesaire. Bu da kaynağınız yoksa yine aynı şekilde bir duruma düşüyor. Ee, yani parası, yani kaynak olmadan da ilerleyemiyor. Ama ben şunu da çok e, ta, yani kendi stratejim olarak doğru bulmuyorum. Yani benim on bin liram var, yüz bin liram var. Neyse ben bu yüz bin lira gömeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım, parasız bir iş olmaz. Ben buna da karşıyım arkadaşlar. Yani bir önce bir gör, hani bir git. Yani e, bir şeyi e, ölçmen lazım. Yani e, bunu yatırımcılar şey de söylüyorlar. Bir oran diyor. Atıyorum bir gün on lira harcıyorsun, on liranın sana dönüşü yüzde kaç yani? Mesela yüz siteye yüz kişi giriyor, yüz kişiden bir kişi mi sipariş veriyor? Ya da yüz kişiden sana yüz birimlik bir para harcıyorsun. Bunun sana dönüşü ne kadar? Sana getirisi ne kadar? Yani yüz bin lirayı ne kadar yakacaksın yani? Yani bir yerden sonra o yüz bin lirayı e, yani geri alabilmen lazım. Hep yüz yakıp üç alırsan, yüz, yüz lira yakıp üç lira alırsan bu zarar yani. Bunu bir ya iki ay üç ay bunun şeyi yok yani. Ya bu yüzden hani e, yani ben şu yüz bin lira yakayım, şu kadar kazanayım ne diyorsun? Hani sana yüzde dönüşü kaç yani? Yani yüz lira, yüz liralık e, reklam veriyorsun diyeyim. E, oradan e, on kişi geliyor siteye ve bir kişi alışveriş yapıyor. O yüz liralık mı sana bir dönüş oluyor? Yani yüz lira harcadım yüz lira döndüm mü diyorsun yani? Yani zero zero mu oluyor? Hani ne oluyor? Bunu hesaplayabilmeniz lazım. Eğer bunu hesaplayamıyorsan e, yani büyük yüz bin lirayla giremezsin yani. bin lirayla girersin. bin lirayı Alabiliyor musun yani? Ya da ne kadar zarar ediyorsun hani? Ya bugün bin lira yatırdım ama beş yüz aldım. Yarın yine bin lira yatırdım, yedi yüz aldım. Yine bin lira yatırdım, yüz, e, bin lira aldım. Ne oldu? üç bin lira yatırdın ama belki iki bin lira alabildin. Geriye toplayabildin. bin lira hala zarardasın. Yani bu zarar azalıyor mu oransal olarak? Eğer azalıyorsa evet, yatırmaya devam edersin. Ama bugün yüz bin lira yatırdım, on lira aldım. Arada doksan bin lira zarardasın. E ne yapacaksın? Ve belki tek kurşun olarak bu yüz bin lirayı kullandın. Ama denemen gereken strateji çok farklı belki yani. Yani Twitter'da reklam vermen gerekiyor, Instagram'da reklam vermen lazım, belki broşür dağıtman gerekiyor ya da farklı bir şey yapman gerekiyor. Hani bunu dağıtarak yapabilmek lazım. Yani bunu da başarılı e, olunabilmesi için farklı şeyler var. Hani e, ben de reklamlarla alakalı bir şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı. <clears throat> Bunu da farklı bir zamanda belki konuşuruz. E, işin e, uzun lafın kısası, e, Karekod'la alakalı Developer Kitchen üzerinden bir, e, bir, bir sene, bir buçuk sene ilerlememiz oldu. kırk müşteriyi aşamadık. Tabii farklı farklı müşteriler girdi. Biraz işin e-ticaret boyutuna girdik vesaire. Hani sepet yapabiliyorsak e-ticaret de yapabiliriz şeklinde işi dağıttık vesaire derken günün sonunda e, verdiğim vergi, e, emek e, ve aldığım karşılığı olarak fiyat beni tatmin etmedi. Dedim İbrahim dur. Bu kadar yeter. Yani belki iki yıla yakın e, zaman şirket aktif faaliyette kaldı, vergisini verdi vesaire. Ama bana bir getirisi yok. Bu yüzden de e, şirketi kapattım. Mevcut müşterileri de mağdur olmaması için bir tane arkadaşa söyledim. Dedim böyle böyle bir durumum var. Bu projeyi devralır mısın? Bu da kabul etti, devraldı. E, şu an e, projeyi o ilerletiyor. E, ben de de biraz dinlenmeye çekildim. Herhalde sanırım e, bunun üstüne, pandemiden üstüne bayağı bir e, pandemi girdiğinden beri beş sene geçti. iki bin yirmiyi baz alırsak iki bin yirmi beşteyiz. beş sene uzun bir süre. Biraz dinlendim. Tabii bu ara yine bir şeyler yapabilir miyim? Bir ufak yoklamalarım oldu. Ama yine e, bir projeye başlayamadım. Ama şu an İstanbul'u bırakıp Manisa Kırkağaç'a memleketime taşındım. Buradan remote bir şekilde İstanbul'da şu an çalışıyorum. Kafamda küçük bir proje var. O proje için e, zaman e, harcıyorum. Biraz beyin harcıyorum. E, belki bir sonraki videoda da bunu aktarabilirim sizlere. E, hemen hemen e, iş tecrübem, e, yani girişim tecrübem bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu e, konuyla alakalı sizin girişimcilikle aldığınız tecrübeler ya da sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak belirtirseniz hani bu videonun en azından e, altını biraz doldururuz. Farklı kişilere e, fikir verebilir. Ya da üzerinde çalıştığınız bir girişimle alakalı e, bir paylaşımda bulunmak, bizden fikir almak isterseniz gene e, soru cevap mahiyetinde yazabilirsiniz. Dönüş yapabilirsiniz.
Bir soru gelmişti. O soruyla ben bu videoyu çektim. E, umarım faydalı olur. E, herkese teşekkür ederim. Girişiminizde başarılı olmayı, e, olmanızı dilerim. E, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.